Aha. Kardeşim onun içinde silah yok yalnız. Onu ben aldım. Evet. Şuraya biri gitti. Ona bas. Ha öldü. Bir dakika, gelen var. Eyvah, buradan da gelen var. Sıçtık. Evet, bir kişi. Ah! Abi ben böyle on kişi aynı anda basarsa nasıl iş yapacağım ki? altı bir dakika. Ne? Ne? Oğlum ben buradayım. Berat. Hah. Şunları alalım. Güzel. Gerçek adamdı bu. Okey. Okey. Niye okey diyorum ben ecnebiler gibi. Bak. Son anda. Bunu lootlamam gerekiyor. Hop. Canım gitmesin fazla. Kar doksan sekiz. Kar doksan dokuz severiz. Bir dakika. Dur. Orada niye zıpladı benim karakter ya? Tepe mi lan bu? Nasıl kişi ya? Tepe vurdu mu acaba burayı? Bak killerim de gelmedi benim. Bir tane killim geldi. Dayı anlamadım hiçbir şey ya. Şu an birisi var. Çok yüksek ihtimalle pusuyor. Gördüm. Kardeşim benim. Tahmin etmiştim orada olduğunu ya. Üç kişi.
Asıl ya. İyi olmadı bu. Üstümde. Sucularla uğraşıyoruz ya. Yıl iki bin yirmi üç. Yıl iki bin yirmi üç. Biz nelerle uğraşıyoruz? Ne yapacaksın lan? Ama hala bir kişi var burada abi. Kim o ya? Dayı burada olup pusan varsa onu ben var ya, Allah'a havale ediyorum artık. Dört köşesini döndüm hala kimseyi bulamıyorum ya. Evet arkadaşlar. Anormal bir pusucu ile karşı karşıya olma ihtimalimiz yüksek. Ne yapacağımı bilmiyorum. Korkuyorum sadece. Ya kardeşler, şöyle bir hep beraber beğensek yayın olur mu ya? Allah çok ihtiyacım var desteğinize ya. Şu yayınlar ön plana çıksın birazcık. Ya çık. Adam var ya ölümüne sabit. Şurada bir yer. Önümde. Önümde bir yerde duydum sesini. Ya oğlum gel buraya lan. Ya sen nasıl bir yaratıksın oğlum? Seni yumruklamayacağım da kesecektim ama neyse ki kılıcım yok yanımda. Ya Omar. Suriye misin nesin oğlum ya? Suriye'ye geri göndereceğiz oğlum sizi. Allah Allah. Allah'tan botmuş yani. Ama yeter artık yani, benim psikolojim bozulmaya başladı yani burada.
Bir an önce gitmek istiyorum ben. Devamlı adam geliyor buraya. Tam temizledim diyorum, başkası çıkıyor abi. Yeter yani. Arkadaşlar hoş geldiniz. Aramızda Suriyeli var mı? Suriyeliler alınmamıştır inşallah bu söylediklerime. Şurada bir durmak istiyorum. Niyeyse burada bir durasım geldi benim. Çık lan. Bak. Gidiyorum. Bunlar Omarlar mıydı lan? Sanki onun kıyafetine benziyordu. Geldi. Yavrum. Sen de knockout oldun. Nasıl olacak şimdi bu işler? Evet. Sağ olun değerli dostlarım güzel sözcükleriniz için. Öyle işte abi yani. Ne diyeyim abi, boğazında haram lokma geçene yazıklar olsun ya. Bile bile yani milletin rızkını cebine hediye adı altında indirenlere yazıklar olsun abi, ne diyeyim. Bize gönülden geçen hediyeler lazım abi. Öyle milletin parası lazım değil yani. Gönülden geçiyorsa hediye gönderir adam. O da bizim başımızın üstüne ama öyle hırsızlık, uğursuzluk parasını istemeyiz yani. Bir dakika. Lan. Ne yapıyor bunlar ya? İlginç bir ekiple karşı karşıyayız sanıyorum. Aha. Bayağı bir kötü sıktım ya.
Şunu bir alalım da. Diğerine de kafa atarız olmadı. Tepe oynayayım dur. Nasıl yani? Buradan attılar. Buradan attılar da kimseyi de göremiyorum. Hayda. Oyun enteresan hale gelmeye başladı. İçimin dibinden fişek attılar. Kimin attığı da belli değil. Ve alan dışından attı galiba. Hıyartoviçki. Bu nerede? Bu nasıl bir tip ya? Orada yatıyor bildiğiniz arkadaşlar. Kapatayım mı ona ya? Gerçi alan dışı. Oğlum şimdi çıkmak zorunda zaten. Niye kapatayım ki? Sadece şu sol tarafımı kapatacağım. Hadi yedi. Lan!
Their vehicle is smoking!
Biri bana sıktı. Biri bana sıktı ha. Mermi bulmam lazım bir yerden ya. Kar doksan sekiz sıktı birisi. Abi Pochinki'den mecburen mermi alacağım. Mermim bitti. Arkadaşlar çok bol beğeni rica ediyorum. Bakın. Etmeyin, eylemeyin. Bu kadar oynuyoruz. İzlenme sayımız çok düşük kalıyor oyunumuza göre. Siz de görüyorsunuz değil mi? İzlenme sayımız çok düşük kalıyor oyunumuza göre. Çok daha yüksek olması lazım değil mi izlenme sayısının sizce de? Hem muhabbet ediyorum hem oyun oynuyorum. Daha ne yapayım kankalar? Ah! Önümde bak ya. İki kişi bunlar. Geldiler. Şarjörüm bitti.
Kapıyı açmasaydım iyiymiş. O! O bir v bir arkadaşlar. bir vs bir. Ama hangisi aldı anlayamadım. Bence alttaki evdeki aldı. Evet, tahmin ettiğim gibi. Burada. Kardeşim bana o hata yapılmaz ama yani onu söyleyeyim. Ya karşıda ben varken o hatayı yapmayacaksın abi. O hatayı yaparsam ben alırım abi bu maçı buradan. Arkadaşlar on yedi iki bin beş yüz yirmi dört hasar. Güzel bir oyundu yani. Adam hata yaptı. Ben onu affetmem yani. Sen affetsen ben affetmem.